tvbolu.com.
Poz vermemiz gerekiyormuş başkanım. Bak şöyle poz vermemiz gerekiyormuş.
Hiç darlık, yoksulluk, hüzün, tasa görmesin. Yiyenler sağlık, afiyet görsün inşallah.
Güzel bir iftar organizasyonu. Biliyorsunuz bugün Ramazan'ın 15. gününü idrak ettik. Hayırlısıyla tam ortasındayız. İnşallah sonuna doğru hayırlısıyla bayrama kavuşacağız. Bu daveti düzenleyen, bu organizasyonu yapan başta Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanımız Cihan Başaran Beyefendi ve kıymetli ekibi olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Ve bu davete öncelikle bizi davet ettikleri için ve bu davetimizi bize katılarak bize şeref verdikleri için AK Parti İl Başkanımız ve özellikle Arzu Vekilimize de çok huzurlarınızda, bütün Bolu halkının huzurlarında teşekkür etmek istiyorum.
Affımıza vesile olmasını umduğumuz Ramazan-ı Şerif'in yarısına geldik. İnşallah bayrama sağ salim erebilmeyi hedefliyoruz. Bunun için dua ediyoruz. Bu akşam Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları olarak düzenlemiş olduğumuz iftarımıza uzaktan yakından katılan bütün arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Düzce Milletvekilimiz eksik olmasın bizimle beraber de teşekkür ediyoruz. AK Parti Milletvekilimiz Arzu Hanım bizimle beraber de çok teşekkür ediyoruz. Gene AK Parti il ve ilçe teşkilatlarımız, il başkanımız, ilçe başkanımız ve kadın kolu teşkilatlarımız buradalardı. Çok teşekkür ediyoruz. Bolu'dan katılan Milliyetçi Hareket Partisi'ni seven bütün gönüldaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu akşam yalnız bırakmadılar. Çok yoğun bir organizasyondu. Belki ayakta kalanlar oldu. Onlardan da özür diliyoruz. Hiç kimse ayakta kalmasın, hiç kimse aç kalmasın diye hazırlığımız yapılmıştı. Yiyebildik ama oturamadık hep beraber. İnşallah bir dahakine diyoruz. Rabbim daha büyüklerini, daha güzellerini bizden sonra gelecek başkanlara nasip etsin. Biz onlara bir örnek teşkil etsin diye bu organizasyonu 2 yıldır çok güzel yapıyoruz.
Efendim 81 AB 006 lütfen aracının başına diyoruz.
Daha güzellerini inşallah hep beraber yaşayalım.
81 AB 00.
Evet, öncelikle hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyoruz. Hep beraber kalabalık bir Ramazan akşamında Milliyetçi Hareket Partisi'nin ev sahipliğinde iftarımızı gerçekleştirdik, eda ettik. Rabbim inşallah bayramı da hep beraber görmeyi nasip etsin. Bundan sonra da bu birlikteliğimiz, beraberliğimiz Cumhur İttifakı olarak hem öncelikle 2023, sonrasında da Cumhurbaşkanımızın ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin söylemleri üzerine de 2053 ve 2071 hedeflerine inşallah Cumhur İttifakı'nın hep beraber bir nefer olarak biz de bugün burada sorumluluğumuzu yerine getirdik. Tekrardan katılan herkese teşekkür ediyorum. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Misafirimiz Düzce Milletvekilimiz aramızdalar. Sağ olsunlar, onlar da bugün eşlik ettiler iftarımıza. Tekrar kendilerine de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
tvbolu.com.